Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler arkadaşlar YouTube izlenmelerinizi nasıl arttırabilirsiniz? Ee, bunlardan bahsedeceğim. Taktikleri göstereceğim arkadaşlar. Şimdi YouTube Studio'ya girelim. Şu an giriyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi son zamanlarda benim izlenmem bayağı bir arttı. Yani e, son dört videomda hele hele çok fazla arttı arkadaşlar. Sebebi arkadaşlar şu videomun şeyine girelim. Videomun ayarlarına, açıklamasına baktığımızda gördüğünüz gibi arkadaşlar dört tane şey yazmış. Bunlar normalde yazmazdım. Bunda yazdım sadece dört tane. Ve videonun izlenmesi arkadaşlar elli iki. Ve arkadaşlar ondan sonraki videoma bakayım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere arkadaşlar her şeyi, yani video ile alakalı her şeyi yazdım arkadaşlar. Yani biri bir şey arattığı anda benim videom öne çıkıyordu. Yani aratılacakları her şeyi arattırdım, yazdım. Diğer videom, bu videomun belki izlenme kaybı aynı o şeyleri yazanlar ama arkadaşlar kapak fotoğrafını aynı koyduğumdan dolayı aynı izlediğim video sanıp çıkanlardan olabilir. O yüzden üç yüz on bir görüntülenme. Buna da bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bunda daha az, o diğerinde daha fazlaydı. Çıkalım. Bundan sonra bir video daha var. Paylaşalı şu anda bir gün on dokuz saat olmuş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu videolar izlenme sayısına göre sıralama da onda ikiye kadar çıkmış. Mesela bu video onda birde hala. Bu video dörtte. Bu video, şu video üç herhalde. ikide. Bu mu üç? Bu da ikide. Tam anlayamadım ama. Bunun yorumuna şey ne yaz bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere buna daha da az. Çıkıyorum. Bu videoyu gece on birde paylaştım. Belki o yüzdendir. on üç saat olmuş. Daha saat şu anda on iki yirmi iki geçiyor. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Burada şeyler de var. Etiketleri de yapacaksınız. dört videomda arkadaşlar, sadece dört videomda, yani benim son kırk sekiz saatim şu anda altı yüz otuz oldu. Ve arkadaşlar dört günlük benim dakikam on, dört yüz otuz yedi, dört yüz yirmi sekiz, dört yüz yetmiş altı, üç yüz seksen beş. Yani ben son bir haftada bin dokuz yüz Bu yüz kırk üçü silersek bunlar da otuz beş falan. Yani arkadaşlar ben son bir haftada bin dokuz yüz otuz dört dakika izlenmişim. Ve arkadaşlar analitikten şeye baktığımızda üç yüz kırk, üç yüz altmış üç, üç yüz elli dokuz, iki yüz altmış dokuz ve benim videolarım izlenmesi elli iki, yüz, doksan, yetmiş üç, yirmi dört, yüz elli. Bu çekiliş videosu ve çok öne çıkan bir videoydu, o yüzden böyle. yetmiş iki, yüz altmış, iki yüz otuz üç, iki yüz. Önceden birazcık daha yüksekmiş. Ama arkadaşlar anlık yükselişi farkındasınız yani. Yani üç gün dört gün içerisinde bu kadar izlenme çok zor, yani zor değil de yani bizde hiç olmayan bir şey arkadaşlar. Bizde birinci olarak şu video vardı. Yani en hızlı hızlanan olarak bu video vardı. Hala da bu. İzleme sayılarıyla karşılaştırıyor. Bu saatine gününe göre mi ki acaba? Olabilir. Gördüğünüz üzere arkadaşlar gece saat on birde yayınlamama rağmen şu anda yüz on görüntülenmesi var. yüz altmış dakikası var. Yani iki buçuk saatlik bir bana şey var arkadaşlar. Tam iki buçuk saatlik. Yani ben bu video sayesinde, yani bu attığım, e, etiketler, yazılar sayesinde daha da şey yapabileceğim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere yani görüntülenme sayısı iki, son iki günde, e, iki yüz, yüz, yüz. Evet. Yani abone artışı da var şu anda. bir, altı, iki, iki. Yavaş yavaş abonemiz de artıyor. Göz keşif çok fazla. Bu keşif dokuz Eylül saymıyoruz. bin altı yüz, bin yedi yüz, iki bin, bin beş yüz arkadaşlar gördüğünüz üzere. Şu an ömür boyu da kırk beş bin yani. Gördüğünüz üzere patlama burada pa-, başlamış. En sonda en fazla gösterimlerimiz bizim en sonda. En çok dokuz Eylül'de. Sebebi, e, dokuz Eylül'de ben bir hiç yapmadığım bir şey yaptım. Bir tane dizinin yayınını açtım. O yayında arkadaşlar sonradan video, video olarak yayınlandığı için, e, fazla bir izlenme aldı. Gördüğünüz gibi hemen yüze çıktı. Fazla bir izlenme aldığı için, herkese arattığı için gösterim sayısı çok fazlaydı. O yüzden arkadaşlar, evet, sizlere vereceğim taktik bunlardı. Etiketlere ve arkadaşlar videolarınızın açıklama kısmına yazdığınız şeyler çok önemli. Gördüğünüz üzere. Ben mesela bu videoda tam önemsememişim. Çünkü tam, tam saatte paylaşmak için hemen hızlıca yazdım. Yani üç dakika içinde bunları yazdım arkadaşlar.
Evet, sizlere söyleyeceğim şeyler bu kadardı arkadaşlar. Sizler de bana destek olmak için arkadaşlar aşağıdan kanalıma abone olup e, bildirimleri açıp yeni gelen videolardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu da beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.